Dostlar hepinize merhabalar. Pawswap Coin'den yakım müjdesi geldi dostlar. Dostlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz dostlar. Dostlar Pawswap Coin'in fiyatı yüzde elli oranında artış gösterdi. Dostlar detaylara gelecek olursak dostlar Shiba Inu ekosisteminde en önemli coinlerden biri olan Pawswap bugün elde ettiği yükselişle tüm dikkatleri üzerine çekti. Meme Coin sekiz sıfır altı yüz kırk üç dolar seviyesinde işlem görürken bir anda sekiz sıfır dokuz yüz altmış beş dolar seviyesine kadar çıkarak yüzde elli nokta on sekiz oranında artış yaşadı dostlar. Peki yükselişin arkasındaki neden ne? Ekip tarafından yapılan güncel bir açıklamaya göre yakında Pawswap yakım işlemleri başlatılacak. Pawswap merkezi olmayan kripto borsasının Paw Shibarium resmi hesabı S H I B topluluğuna önümüzdeki hafta harika şeyler beklemelerini söyledi dostlar. Paylaşılan gönderide Pawburn yakında başlıyor yazan arka tarafı alev almış bir Shiba Inu köpeği yer alıyor. Dostlar yakım işlemi bir token'ın dolaşımdaki arzının büyük ölçüde azalmasına ve bu token'ı daha sınırlı bir varlık haline getirmesine olanak tanır. Arzın daha az olması fiyatın artmasına sebep olur dostlar. Dolayısıyla yakım haberi fiyatın artmasına neden oldu. Dostlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız on dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate nokta i o diğer borsa, borsalardan daha az komisyon alıyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.